Ankara, milli mücadelenin, vatan sevdasının, bağımsızlığın ve çocukların başkenti. Dört mevsim her anıyla, her anıyla, hep umutlu, hep çocuk. Bir kent hiç büyür mü demeyin. Büyür. Yaş alır, olgunlaşır, heyecanıyla yaşar, hep çocuk kalır. Hele bir de büyürken yanında kararlı bakışları varsa genç cumhuriyetin, büyüdükçe gelişir, geliştikçe inşa eder ve dünya başkentleri arasına girer. Ankara'nın hikayesi budur aslında. Dört mevsim açar, yaşar, büyür fakat hep çocuk kalır. Her göğe baktığında onu hatırlatır. Kimsesizlerin kimsesi olma yolunda Cumhuriyet'in özbeöz evladıdır Ankara.